Çiftçi bizi izliyor biliyorum. Türkiye'nin her yerinden çiftçiler, hava durumunu merak edenler var. Tarlaya çıkacak olanlar var. Tarladaki ürününü düşünmekten gözüne uyku girmeyenler var. Hava durumunu da paylaşacağız sizinle birazdan. Türkiye'den umut verici bir gelişme. Leonardit diye bir ham madde var. Bu bir doğal gübre aslına bakarsanız. Bu gübreyle organik gübre diyorlar. Organik toprak desteği. Bunu kullanarak hem ürününü ikiye katlayan hem sağlıklı ürünler yetiştiren çiftçimiz var. O maddeyi bir firma ismi değildir Leonardit, bir maddenin ismidir. Farklı firmalar üretiyor bu maddeyi. Onu bir tanıtalım size. Sonra bordan da bahsedeceğiz.
Hey maşallah. Hey maşallah. Havuca bak havuca.
Bizim topraklarımızda pH şu anda %7,5'lara dayanmış.
Tüketici GDO'yu hormonu tartışa dursun, üretici toprağından daha yüksek verimi en az yabancı maddeyle almanın derdinde.
Topraklarda bol miktarda kimyasal maddeler oluşmuş ve toprağın yapısı bozulmuştur.
Çiftçi her geçen gün ağırlaşan yaşam şartlarında daha fazla gübreyle daha çok ürün almak için her yolu deniyor. Ancak yapay gübrelerde tüketiciyi endişelendiriyor. Tam da bu noktada yeni bir ürün devreye giriyor.
En ufak bir katkısı yok. pH oranı yüksek olan ve üretimi düşmüş olan yerlerde toprağı düzeltmek için kullanması gereken bir ürün.
Çorak olan toprakları sıfır toprak yapma özelliğine sahiptir.
Ürün ham maddesinin adı Leonardit. Farklı firmalar Leonardit'i Türk çiftçisine sunuyor. Doğal gübre yani organik toprak düzenleyicisi Leonardit tarladan çıkan mahsulü bir yılda ikiye katlıyor.
Özellikle Leonardit bu konuda çiftçilerimizin kullanabileceği, topraklarını tekrar eski verimli hale getirebileceği çözelti maddelerden birisidir.
Leonardit'in tercih edilmesinin bir diğer nedeni de topraktaki pH miktarını dengelemesi. Böylece Leonardit kullanan çiftçi uzmanların asla önermediği nadasa bırakma işleminden de vazgeçiyor. 3 yıl boyunca ürünü kullanan çiftçi toprağını ilk günkü haline getirebiliyor.
pH yükseldikçe toprak verimini azalır. Çölleşir toprak. Leonardit bunu az şeye çekiyor.